Evet arkadaşlar, bu videonun Lego videosunun devamı. Yanlış bir anlaşılmadan dolayı birinci videoyu yanlışlıkla kapattım.
5 tane daha video çektim.
Şöyle oldu. Tekerleklerini koyacağım.
Ulan insan sıkılır. Az bağır lan, bir komik. Komik ol biraz.
Ben Aykut Elmas mıyım lan?
Ben bok mu yedim?
Diğer sayfa. De göğsü oluştu. Kollarını yapıyorum. Diğer kolu nerede bunun? Lan. Lan. Diğer kolu yok. Diğer kolunu mu? Diğer kolunu da yapmayı unuttum herhalde. Evet. Abiciğim.
Mal.
Ben. Hakikaten ha.
Kız.
Siktim. Ne diyor? Şöyle takıyorum. Evet. Bum. Yine bir çakma Roblox logosu. Evet. Şöyle yaptım. Herhalde yanlış. Şöyle azıcık ayrı olacak. İki tane ondan yapacağım. Bir tanesini yapmışım. Bir tane daha yapacağım. Allah'ım ya. Her zaman ikili ikili. O yüzden hep kafam karışıyor.
De boyamasaydım bok gibi oldu.
Şöyle. Şöyle devam ediyor. Orada dur. Şöyle küçük parçalardan yine bunu tekliye mi koyacağım, üstüne mi? Üstüne koyacağım. Şimdi şu parçayı şöyle koyacağım. Koydum. Nasıl takacağım lan? Bunu nereye takacağım? Ha. Evet. Dur, yanlış taktım. Allah'ım, bir işim doğru düzgün olsun.
O tık sesinin gelmesi lazım ama. Çek.
Gel artık.
Ha hakikaten ha, gel artık. Adam içimde bir sen kaldın dinliyor. Çok Eşref Rüya izledim. Kalkınmadan ne çok deli varmış.
Ne delisi? Adam işte. Beleş şarkı dinliyoruz burada.
Adam içimde bir yerdesin. Yerde. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Korkucular üzerimi titreti. Ne anlatıyorum ya ben?
Sen benden daha kötü söylüyorsun.
Kes. Ben öyle söylemeyi seviyorum. Okey. Ya yine yanlış taktım.
O zaman gelir, Semih gelir seni döver.
Oldu. Da! Sonunda oluyor, kafası kaldı. Aa son işte bu. Yok lan ne sonu, daha kollarını yapmamışım. Çıldıracağım. Çok küçük oldu lan. Oğlum aynı parçaları 4 kere bir insana niye yaptırıyorsun? Böyle olacak değil mi? Şöyle. Üstüne bundan bir tane kolunu yaptım. Aa, parçası yok. Hayır. Sakın. Az. Bu yerde parça var mı? Bak.
Yok.
Oğlum olması lazım. Ya bunlar çok. Ne yapayım, böyle kalacak bana ne ya. Onunla mı uğraşacağım şimdi? Yine fazla parça çıktı. Ha, ekstra şeyler için.
Bilerek adamlar fazladan parça koymuş.
Sen ne diyorsun?
Bakmam lazım ya. Aman. Kim uğraşacak?
Şeysiz yapar.
Hakikaten ha, İbo doğru söylüyor. Ya o parçayı kullanmayacakmışım zaten. Ben niye böyleyim? Taktım. Oldu. Evet arkadaşlar. Son tekerleğini yaptım.
Eşref'in arabasını yaptım onu.
Evet yaptım. Ama <laughs> yanlış taraflara taktım. Ya sıçacağım.
Ne oldu? Aslında.
Parça düştü. <laughs> Of.
Kolu düştü.
Ben şimdi bir daha nasıl yerleştireyim? Bak ya of. Ya bu sefer diğeri çıkıyor. Can ben böyle işe. Of. Lan.
Oo.
Ben de diyorum niye koca koca.
Aa, elim. Evet, her zaman düşmekten bıktım. Oo! Sıçacağım ha.
Bak. Ben bile kendi oyuncağımdan korkuyorum.
Malsın o yüzden.
Kes.
Çıkıyor. Ya taktım sonunda. İyi şükürler olsun. Hayır ya, düşme düşme oğlum. Abla şunu taksana. Şuraya. Ablamızdan destek alıyoruz. Her zamanki gibi.
Al.
Hı. Evet. Abla bu yine çıkıyor. İlk şunu takayım. Taktım ya. Bin şükürler olsun. Şunun tekerleği.
Şurada sür, orada daha rahat sürersin.
Sonunda. Sonunda.
Benim Legom nerede?
Seninki orada olması lazım.
Ulan. Ben abla herhalde yanlış yaptım biraz.
Olabilir.
He doğru. Yanlış yapmışım. Aa, şu bacağını nereye takacağım? Burada bir mavi çubuk olması lazım. Evet. Eski sayfalara geri döndük. Allah Allah. Nereye takacağım ben bunu? Yamuk Transformers. Abla şuradan baksana nasıl takacağımı. Az baksana.
Bir dakika.
Hadi geçelim bakalım.
Ya bırak. Bırak.
Abla Uno'yu açabilir miyim?
Bir dakika. Ne?
Uno'yu açabilir miyim?
Açabilirsin.
Yırt. Sesi. Oğlum baksana. Ayağımı gördün İbrahim. Ayağımı. Biraz inceledim. Ve Hemen çık. Biri çıksa öteki çıkıyor. Diğeri çıksa biri çıkıyor. Zor takılıyorlar. Zor arkadaşlar. Nasıl bir mekanizma ya. Biri çıksa öteki çıkıyor. Diğeri hiç ananı bak. Bak çıktı.
Abla halıyı kaldırsam olur mu?
Olur.
Neyse arkadaşlar. Video biraz boş oldu biliyorum. Ama zor takılıyor parçalar. Bırak gelsin Emegaro, o bile yapamaz. Emegara'yı ben Emine Gargara'yı nereden çıkardım ya?
Tamam, öyle kenara ittir onu.
Evet, bitti. Herhalde. Yok, kafası var. Kafasını da yapayım sen. Kansın, kansın. Evet, bir finish. Bir finish, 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 finish. Kafayı taktık buraya. Taktık mı? Evet, bitmiştir arkadaşlar. Şöyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.